Mahir, aslan oğlum benim. Onca yıl sonra ben seni böyle mi görecektim? Üzülme kızım. Üzülme. Mahir'im çok güçlüdür. O böyle küçükken yere düştüğünde sanki hiçbir şey olmamış gibi kalkardı. Ağladığını, sızladığını hiç kimse görmezdi. Yine kalkacak ayağa. Yine kalkacak Mahir.
İnşallah.
Abla, Mahir abi bizim babamızsa bizim de ağlamamız gerekiyor mu?
Şşş, sus. Duyacaklar şimdi.
Ya anacığım ya. Ağlama artık bak harap ettin kendini ya. Bak abimi kaldıracağız sonra seni yatıracağız buraya.
Oğlum elimde değil öyle. Abin orada öyle yatarken elimde değil işte. Ne yapayım?
Fikret, şey diyeceğim. Acaba diyorum hepimiz burada beklemesek mi? He? Hem Asiye de zaten yol yorgunu. Ta nerelerden gelmiş arabayla. Üstüne bir de kaza. Çocuklar da aynı şekil. Acaba diyorum onlar bir eve geçip dinlenseler mi?
Hı, doğru diyorsun Gülsüm. Yenge hadi siz eve geçin.
Yok biz iyiyiz böyle.
Ama böyle hepimiz ayakta olmaz ki. Gidin biraz
Yok gerçekten gerek yok. Yani şimdi Mahir böyle yatıyorken bizim gitmemiz doğru olmaz.
Ben nasılsa hastanedeyim. Haberdar ederim sizi. Hadi biraz dinlenin. Çocuklara da yazık.
Benim için değil de Uğur için eve geçsek iyi olabilir belki. Hala yorgun biraz.
Herkes tanımıyoruz. Bu insanları nasıl olacak şimdi?
Anne, hiç paramız yok. Nerede kalacağız bu gece? Edirne'ye de gidemiyoruz.
Para bulmam lazım.
Anne, gidelim. Biraz dinleniriz. İyi insanlara benziyorlar.
Bir karar veremediler bunlar daha. Ne konuşuyorlar ki 40 saattir?
Tamam kızım duyacaklar şimdi sus.
Biz gidelim o zaman eve. Çocuklar da yorulmuş.
Heh, tamam işte böyle yenge. Olur. O zaman hadi anacığım sen de eve geç. Tamam mı, dinlen. Bak ben abimin başında beklerim.
Yok yok. Mahir'im gözünü açmadan beni bu hastaneden kimse söküp alamaz.
Ben bu ses tonunu biliyorum. Değişmez kararım. O zaman hadi siz gidin. Yengeciğim hadi eve gidin.
Gidelim gitmesine de arabayı kim kullanacak Fikret?
Ha.
Ben kullanırım isterseniz.
Aa, süper tamam. Biz gidiyoruz o zaman. Tamam görüyorsun değil mi? Bir ben bilmiyorum araba kullanmayı. Anneciğim görüşürüz.